Her gün bir sorudan merhaba. Bu videoda Edgar Dale'in yaşantı konusuyla ilgili çıkmış bir soru çözeceğiz. Daha fazla soru çözümü ve konu anlatım videosu için YouTube kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Bugünkü sorumuz şöyle arkadaşlar. Dale'in yaşantı konisine göre aşağıdakilerden hangisinin öğrenmelerin kalıcılığını daha üst düzeyde sağlaması beklenir? Hemen yaşantı konisini inceleyelim. Bakın üst tarafta sözel semboller, görsel semboller var. Göze ya da kulağa hitap eden, gözle ve kulakla hitap, göze ve kulağa hitap eden gibi. Yukarıda daha az duyu organına hitap eden araç gereçler var. Aşağıya doğru gidildikçe daha çok sayıda duyu organına hitap eden araç gereçler var. Böylece arkadaşlar aşağıya doğru gidildikçe bu araç gereçler öğrenmede daha etkili oluyor ve öğrenmenin kalıcılığı artıyor. Birazdan buna tekrar döneceğiz. Şimdi sorumuza tekrar bakalım. Daha kalıcı öğrenme sağlayan araç gereci soruyor bize. A seçeneği. Coğrafya dersinde öğretmenin öğrencilere bulundukları bölgenin fiziki haritasını göstermesi. Fiziki harita gösteriyor. Görsel bir sembol kullanıyor. B. Biyoloji dersinde sınıfta öğrencilerin mikroskopla göl suyu örneğini incelemesi. Bakın burada bir model numune kullanıyorlar. C. Öğretmenin matematik dersinde bölme konusunu pizza dilimleri görsellerinin olduğu posterlerle anlatması. Yine görsel bir sembolden yararlanmış öğretmen. D. Sosyal bilgiler dersinde öğrencilerin Osmanlı dönemi kıyafetlerinin sergilendiği müzeye gitmesi. Bu da gezi tekniğidir. E. Fen bilimleri dersinde öğrencilerin canlılar ve yaşam konulu belgeseli izlemesi. Bu da televizyonla gerçekleşen bir öğrenmedir. Seçeneklerimiz şöyleydi. A. Görsel sembol, B. Model ve numune, C. Görsel sembol, D. Gezi, E. Televizyon. Peki hangisi en aşağıda, hangisi daha kalıcı öğrenmeyi sağlar? Dikkat edin, en aşağıda, en alttan bir üstte arkadaşlar model ve numunelerle edinilen yaşantılar var. Bu araç gereçler daha kalıcı öğrenmeler sağlar. O halde cevabımız B seçeneğidir arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar dilerim. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.